Merhaba sevgili hanımlar. Ben size bir tığ işi örnek paylaşmak istiyorum. Bu örneği Instagram'da bir bayanın kanalında buldum. O kadar hoşuma gitti ki çok çok güzel bir hırkaydı. Diğer telefonumda bir görüntüsüne bakayım. Hatta ben bir önceki videomda kiremit rengi hırkada omuz düşürme işlemi yaptığımda göstermiştim onu size. Bakayım bu telefonda var mı diye bir bakıyorum. Biraz bekleteyim sizi. Şuraya bir yazalım bakalım. Yok. Ama örnek çok güzel bir örnek. Henüz yapım aşamasında bir paylaşmış. Benim çok hoşuma gitti. Orta kalınlıkta 3,5 numara bir tığ ile yapmış. Kolları falan hepsi mükemmel. Kısa hırka, bel üstü genç kızlara çok uygun bir hırka ve yaka gördüğünüz gibi tamamını çekmemişim. Ben size bunun örneğini anlatmak istiyorum. Zincir başladık biraz. Siz başladığınız ölçüyü yaptıktan sonra bir tane fazla çekersiniz. Bir sık iğne yaparsınız. Sonra yanına bir sık iğne daha yaparız. Bir tane hiç üzerine almadan. Sonra bir tane zincir atlıyoruz. Şurada bir zincir basamak atlıyoruz. Diğer yanındakine bir sıkı iğne, hiç üzerine almadan aynı yere batıp direkt diğer ilmeğin içinden çıkarıyoruz. Bir zincir atlayacağız. Diğer zincire geçeceğiz. Bir sık iğne yapacağız. Ve aynı yere hiç üzerine almadan batıp diğer ilmeğin içerisinden çıkaracağız. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Bu örnek benim çok hoşuma gitti ve inanın ki bizim daha önce yapmış olduğumuz bir çapraz örgü hırka vardı. O modelde sadece örnek farklı. Oradan yapabilirsiniz. Ben size sadece, kadın bu örneği anlatmıyor. Aslında bu yaptığımız ne kadar doğru bilmiyorum. Farklı bir kanalda yabancı kanallarda siteler var. O sitelerde örüp satıyorlar sanırım. Sonuncusuna sadece bir sık iğne yaptık. Bir tane zincir, geri dönüyoruz ve tekrar o sık iğnenin başına batıyoruz.
Sonra tekrar bir tane atlıyoruz. Çok pardon, göstereyim şunu. Şimdi bu battığımız işlemlerde gördüğünüz gibi tepeler oluştu. Normalde ikisini bir alarak örüyoruz ama bunda arkadan değil de önden alarak, öndeki ilmeğin ön kısmını alarak bir sık iğne yapıyoruz. Daha sonra diğer kısma normalde iki tane çektiğimiz, yani bir sık iğne değil de hiç üzerine almadan çektiğimiz kısım, oraya batıp yine ön kısmına ikisini bir aynı yere üzerine hiç almadan batıyoruz. Tekrar gördüğünüz gibi ikili yatay oldu biraz. İkili kısımlar şurada görüyorsunuz, ikili kısım, ama biz öndeki kısmı alıyoruz. İlmeğin yarısını almış oluyoruz, yani tamamını değil de bir sık iğne, bir hiç üzerine almadan bir sık iğne, bir tane atlayarak hep yapıyoruz bunu. Bir tane hiç üzerine almadan bir sıkı iğne, bir tane hiç üzerine almadan devam ediyoruz. Birer tane atlaya atlaya aynı yere batarak ön kısımlardan alarak devam ediyoruz. İnanın duruşu da çok güzel bu örneğin. Ben aslında diğer videoda size gösterecektim. Tamam, videonun bir tane son kısmı sık iğne yapıyoruz. Göstermek istiyordum fakat yapmış olduğum parçayı bulamadım. Daha önce yapmış olduğum parçayı. Şimdi tekrar bir zincir çekiyoruz. Devam ediyoruz. Tekrar ön kısmını alıyoruz. Bir sık iğne ve bir tane atlayıp diğer ön kısımdan alarak bir sık iğne, bir tane hiç üzerine almadan ama aynı yere batıyorsunuz. Tekrar ön kısmı kullanalım. Bir sık iğne, bir üzerine hiç almadan, bir sıkı iğne, bir hiç üzerine almadan. Her seferinde bir tanesini atlıyoruz. Bir sıkı iğne, bir tane hiç üzerine almadan, bir atla, bir sıkı iğne, hiç üzerine almadan atlıyoruz.
İpimiz dolaşmasın, şöyle yapalım. Koton iplerle çok güzel duracağını düşünüyorum. Mesela bu Etrofil'in, Yarın Ard'ın, Gazal Baby Koton'un. Bunlar da bu örneğin çok güzel duracağını düşünüyorum. Tabii yün iple de çok güzel durmuş. Orası ayrı bir şey. Bilmiyorum, bu örnek benim kadar sizin de hoşunuza gidecek mi? Biraz yapayım. Ve örneğin tamamını görün. Şimdi o kiremit rengi ipte çok kalın bir tığ ve kalın ip kullanıldığı için örnek kendini göstermiyor olabilir. Ama çok zarif bir örnek bence. Önden alıyorum gördüğünüz gibi. Son kısımda, son yerlerde, bitimde bir tane atlamanıza gerek yok. Son ilmeğe batın. Ön kısmına ve dönün. Ama dönüşlerde bir tane atlıyorsunuz. Sıra sonu bitişlerde atlamıyorsunuz bir tane en son ilmeği sık iğneyi yaparken, ama sıra başlarında atlıyorsunuz. Örneğiniz yanlış gitmesin. Bunu da söyleyeyim size. Bakalım bu kalınlıktaki ipte ve bu ip, bu Lamia'nın bilmiyorum, Natural Baby galiba ipi. Çok çok uzun zaman önce yeğenime, erkek kardeşimin kızına bir hırka yapmıştım. Çok da güzel olmuştu. İp biraz sert. Yani şey değil, yumuşak dokulu değil. Tam tersine sert bir ip. Sert bir yapısı var. Ördükçe de hani güzel bir ip değil, ağırlaşıyor. Şöyle bir örnek görebiliyor musunuz? Bir daha devam edelim. Üstüne bir iki sıra daha yapalım. O yüzden hani örmeyi tercih edeceğiniz bir dokuda değil. Fiyatı nasıl derseniz fiyatı da uygun değil. Yani benim tercihlerim arasında olacak bir ip değil.
Bununla sadece tabii ki hırka yapmak zorunda da değilsiniz. Ne yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Ama genç kızlara böyle kotun üstünde çok güzel, lastiği de biraz fazla uzunlukta yaparsanız, hani mesela boyut olarak şu lastik olduğunu düşünün. Mesela 20 tane zincir üzerine yaparsanız 20'den az olmasın, çok da daha güzel olur. Bel üstü hırka, croplar yapabilirsiniz bu örnekle. Yani illa bel üstü yapacaksınız demiyorum. Süeter, işte uzun palto şeklinde hırkalar. Her şey yapılabilir örnekle. Kız erkek hiç fark etmez. İlla bayan olması şart değil. Yetişkine de yapabilirsiniz. Neden olmasın? Bakayım, örnek biraz kendini gösterdi. Hele bir de eliniz çok sıkıysa bu ipi hiç tercih etmenizi tavsiye etmiyorum. Dediğim gibi Lamia'nın Natural Baby'ydi ipi. Şöyle de bir de şu şekilde tutanlar için bir kere de gideyim yapabilirsem. Nasıl olduğunu görün. Bir sıkı iğne. Bir tane atlıyoruz dönüşlerde diğerine. İlkine sıkı iğne. Sonra dibine hiç üzerine almadan direkt ipin içinden çıkıyorsunuz. Diğer kısmı atlıyoruz. İkisini bir gevşek oldu. Aynı yere bir sık iğne, bir tane atlıyoruz. Diğer kısma bir sık iğne, bir hiç üzerine almadan bir tane atlıyoruz. Diğer kısma geçiyoruz. Bu son sıramız olsun. Örnek kendini göstermeye başladı. Bir tane atlıyoruz. Diğerine geçiyoruz. Hep ön kısımdan alıyoruz gördüğünüz gibi. Tepe trabzan demeyeyim de sık iğnelerin tepesinde aslında şu ikisini değil, şu öndekini alıyoruz. İkisini değil, tekrar gösteriyorum. Ön kısımda bir tanesini atlıyoruz, diğerine. İlk bir sık iğne, sonra hiç üzerine almadan geçiyorsunuz. Bir tane atladık.
İlk. Sonda bir tane atlamıyorsunuz. Onu son sık iğne yapıyorsunuz. Sadece dönüşlerde ilk tepesine yaptıktan sonra bir tane atlayıp diğerine geçiyorsunuz. Şimdi örneğimiz bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Benim çok hoşuma gitti. İnce ipte çok çok güzel duran bir örnek. Yapmak isterseniz istediğiniz herhangi bir şey yapabilirsiniz. Böyle çapraz örgü yapmak isterseniz benim gibi işte V'yi oluşturmak istediğiniz zaman V yaka. Diyelim bu boydan uzun. İşte ilk mesela şu kısımda, yani sağ tarafta oluştururken biraz öreceksiniz V yakanın açıklığını. Ondan sonra geri döneceksiniz. Ne kadar yataylık istiyorsanız ona göre ben iki tane bunun iki tanesini yaptıktan sonra geri dönerek yaptım. Bir önceki videoda gösterdiğim hırka, şurada göstereyim size tekrar onu. Bu hırka. Ben ilk seferinde oluşturulan iki örnek, yani şu V'liği oluştururken iki örnekten sonra, yani 4 ilmekten sonra diyeyim size, 4 ilmekten sonra geri döndüm. Bir daha ilerledim. Sonra 4 ilmek daha geri döndüm, geri döndüm. Böylelikle sonuna kadar geldim. Daha sonra gördüğünüz tepede yataylık bittikten sonra birer tane bırakarak düşürdüm omuzu. Yani siz benim gibi iki tane yapmayın. Bence 3 tane daha uygun olacak. Hani örnek şu iki taneden ibaret dediğimde örnek araları şu aralar zaten görüyorsunuz. Arkası da aynı örneğin, önü de aynı gördüğünüz gibi. Şimdi şu iki sıra iki tanesi dilim, iki dilim örneği oluşturuyor. Siz bence üçer dilimde düşürün. Yani ben ikişer dilimde düşürdüm ama siz şöyle iki dilimde, üçer dilimde düşürün. Daha güzel olacağını düşünüyorum. Çok fazla düşürmemiş olursunuz. Bu arada yeşil çayımı da hiç içemedim. At lastiğinden bahsederken de size ben gördüğünüz gibi 20 tane ile yaptım. Kalın ipte örnek böyle duruyor. Orta kalınlıktaki ipte böyle duruyor. Tabii daha farklı iplerde daha güzel duracaktır örnek. Şu anda yanımda bu ip vardı. Öbür ipimi de koparmak istemedim. Bir de bu ip var. Bununla şu ikili lastik örneğini göstermiştim bir önceki videoda size. Onu başlamıştım. Bu örneği inanın ki çok çok beğeneceksiniz ve çok çabuk giden bir örnek. Yapması da çok zevkli. Hem böyle çapraz yapılan hırkalar daha çabuk bitiyor gibi geliyor bana. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz? Şimdiden videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum ve mutlu günler diliyorum.